Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Uzun süre sonra direkt bir videoda konuşuyorum. Yani bayağı oldu, bir iki ay olmuştur konuşmayalı böyle. İçimden geldi, bir konuşayım dedim. İdmandan önce soğuk kahvemi içiyorum, kendi yaptım. Bunun videosu vardı sanırsam, öyle hatırlıyorum. Yanımda da bizim en küçük kuşlar var. Şu an sarı yuvasında bir şeyler yapıyor. Birkaç gün önce bunlar işi pişirdi. Ya bilmiyorum, belki yumurtlar falan, çocuklar olabilir. Onu bekliyoruz. Bunların da odasını şey karınca bastı. Onlarla uğraşıyoruz. Yine bir, bir haftadır uğraşıyoruz. Temizliyoruz. Yine karınca geliyor. Bilmiyorum, bir çare bulacağız artık. Neyse, birazcık hem kanal hakkında konuşalım hem de şu anda ne yapıyorum veya yani sporda, definasyonda mıyım, ne yapıyorum, takılıyor muyum dümenden. Onlardan bahsedelim birazcık. Önce kanaldan başlayalım. Artık sık sık video atmaya başladım. Yani iki haftadır neredeyse her gün atıyorum. Özel günler olmadıkça veya sınavım olmadıkça böyle video atmaya devam ediyorum. Yani mesela bugün ben sırt antrenmanı yaptım. Ondan sonraki gün, yani yarın o video geliyor. Eğer off day yapıyorsam iki gün sonra geliyor. Öyle planladım. Planı öyle yaptım. Yavaş yavaş büyüyoruz kanal olarak. İlk, ilk aşamayı geçtik bu para kazanma olayının. Şey kısmı, süper teşekkür işte, bağış, ondan sonra üyelikleri falan. Onları ayarladım. Ama benim uzun videolarımda kullandığım müziklerden dolayı, telif geldiğinden dolayı bu para kazanma muhab-, muhabbeti olmuyor. Yani oradan üye olamıyorsunuz. Ama shorts kısmından, yani kısa videolarda falan o teşekkür olayı oluyor. Bu müzikleri ne yapıyorsun ya? Bu müzikleri kullanmayı bırakmayı düşünüyorum. Yani biraz daha konsept değişecek. Yani antrenmanda konuşmayı düşünüyorum. Videodansa öyle yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum, mikrofon falan alacağım büyük ihtimalle. Yani neden böyle müzik koyuyorum? Konuşsam spor salonu müziği aşırı böyle baskıladığı için bağırmak durumunda kalıyorum. Zaten nabzım orada iki yüz oluyor. Pardon misal. <clears throat> O yüzden sıkıntı benim için. Her set konuşamıyorum. Konuştuğumda da birazcık Yani iyi olmuyor. Yani beklediğim gibi olmuyor. O yüzden bu aralar böyle yapıyorum. Daha aklımda bir sürü şeyler var tabii ki. Konsept, konsept konusunda işte mesela cheat day olabilir veya market alışverişi olabilir veya herhangi bir yere ziyaret olabilir. Yani ziyaretten kastım gezmek anlamında olabilir. Veya bir arkadaşlarım olsun, antrenman gibi veya vlog tarzı olabilir. Ah, sıcak hava. Şimdi şu camı kapattım. Daha da bunaldım. Neyse, bu kanal kısmını geçelim. Zaten görüyorsunuz yavaş yavaş büyüyoruz. Şu an bin dört yüz yetmiş abonemiz var galiba. Yani yavaş yavaş dediğim gibi büyüyoruz. Sıfırdan başladık. yüz, iki yüz, dört yüz, beş yüz falan filan. Böyle gittik, yavaş yavaş büyüyoruz. Neyse, bu kanal kısmını kapatalım. Gelelim spor konusuna. Yaklaşık iki aydır ben definasyon yapıyorum. Başladığımda doksan yedi kiloydum. Kanalı ilk başladığımdan beri takip edenler neden yaptığımı bilirler. Aşırı yağlandım, sulandım. Bunu geri toparlamak için, geri o forma dönebilmek için yaklaşık seksen seksen beş kilo, kilo arasındaydım. Yani bundan yaklaşık bir yıl önce. Bir yılda sayılmaz gerçi. Neyse. <clears throat> Şu anda seksen altı seksen yedi civarıyım. Yaklaşık iki gündür diyetimi bozduğum için birazcık hem suratım olsun hem vücudum olsun biraz daha sulanmış olabilir. Neyse, onu geçelim. Bu şekilde yani az kaldı zaten bu o forma yaklaşmama. Gayet iyi gidiyorum. seksen seksen beş kilo arası olduğumda, yani seksen beşin altına düştükten sonra da bakacağız. Şu an net bir şey söylemiyorum. O yüzden şimdilik böyle olsun. Bunları söylemek istedim. Hem de şunları göstereyim dedim. Dur, şunun bir tanesini elime alacağım ya. Size de göstereyim. Hop, aldık. Evet. Çok tatlı bu ya. Bunun adı pembe ayak. Bu herkese atlıyor. Diğer kuşlara da. Yani yukarıda da dört tane daha var. Onlar duruyor şu an, şu an bunlar aşağıda. Pamuk gibi ya valla. Alışınca gerçekten insan çok seviyor. Ya bu muhabbet kuşları iyi bakıldığında yaklaşık on on üç yıl arası yaşayabiliyor. Bırakalım artık. İnşallah öyle yaşar diyelim.
<clears throat> Bugün hangi idmanı yapacağız? Bugün sırt antrenmanı var. Bakalım, güzel dinlendim. İki gün boyunca idman yapmadım. Güzelce dinlendim. Güzel bir idman bekliyorum kendimden. Her neyse. Ben kahveyi bitireyim, hazırlanayım, duşumu duşumu alayım. Ondan sonra spor salonunda görüşürüz.
Nigga, just step up if you know you got the nuts. For my nine millimeter, so you can't be fucked. Man, we get tired of these niggas talking shit. So now you're gonna witness the Mafia three six. Nobody sick of my these demons dwelling in my soul. Crazy as these stepping, but you niggas just to live it though. Yeah, but shit is what I do. Man, I just don't give a fuck. Niggas in the city, man, them hoes get the
Nigga, just step up if you know you got the nuts. For my nine millimeter, so you can't be fucked. Maybe get tired of these niggas talking shit. So now you're gonna witness the Mafia three six. So nigga, just step up if you know you got the nuts. For my nine millimeter, so you can't be fucked. Maybe get tired of these niggas talking shit. So now you're gonna witness the Mafia three six.
Gotta get bail, make up pockets. Yeah, I'm back to the real quick. Gonna take time for your thank you. Always fucking up the heat up, you know what? Yeah, I'm back to the gotta get bail, make up pockets. She try to put me in the you know it's time to trip, time to trip. All the fucking dick, I'm that shit.